Herkese merhaba, ben ReemBey. Krallar, kraliçeler hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda sizlere yeni sezonumuz olan Twin Shell'den, yeni operatörümüz Skopos'tan ve daha fazlasından bahsedeceğim. Hızlı bir özet geçmek gerekirse hile koruması, oyun sonu arayüz güncellemesi, drone boost, Siege Cup, Shooting Range'e gelen ufak tefek güncellemeler, operatör dengelemesi adı altında gelen Solis Dokkaebi Nok değişiklikleri ve yapay zekaya karşı gelen güncellemelerden bahsedeceğim ve son olarak da videoyu bitireceğim. Sözü fazla uzatmadan sizlere hemen kısaca Skopos ne işe yarıyor, nasıl bir operatör bundan bahsedeyim. Skopos karakteri Kıbrıs'ta doğup büyüyor. Ardından Yunanistan'a göç ediyor. Orada çeşitli faaliyetlerde rol aldığı sırada ne yazık ki bacaklarını kaybediyor ve görevine gazi olarak devam ediyor. Bu nedenle artık sahalarda rol oynayamayacağı için iki adet robot icat ediyor. Bu robotları uzaktan kontrol ederek oyunumuza yeni operatör olarak geliyor olacak. Yani karakterin kendisi tekerlekli sandalye ile oyunun içerisinde olamayacağı için uzaktan robotları kontrol edebiliyor olacak. Karakterimizin kendisini ise robotlar arasında geçiş yaparken görebileceğiz. O da sadece ekrana yansıyan yüzü olacak. Skopos karakterini seçtiğimizde bir operatör gibi hareket edebilen, ateş edebilen, reinforce ve teçhizat konuşlandırabilen etkin bir robot halde round'a başlarsınız. Diğer boşta olan robotu ise kalkanlı bir izleme cihazı gibi davranır ve haritanın bir yerinde konuşlanarak round'a başlar. Bu moddayken ateş edemez, hareket edemezsiniz. Kısaca sadece etrafınıza bakabilirsiniz ve takımınıza bilgi verebilirsiniz. Aynı zamanda bu moddayken diğer takım arkadaşlarınızla görüş elde edebilir ve tüm takıma bilgi verebilirsiniz. Hazırlık süresinde ve daha sonrasında her iki robot arasında da mesafe fark etmeksizin geçiş yapabilirsiniz. Geçiş yaptığınız sırada bir diğer robotu operatör gibi kullanabiliyorken diğer robotu ise sadece izleme cihazı görevine geçer. Yine aynı şekilde önüne bir kalkan yerleştirir ve bu kalkan oyundaki defans operatörlerinde bulunan yerleştirilebilen kalkan ile hemen hemen de aynıdır. Fazladan sadece çömeldiğinizde kafa hizanızı koruyan kurşun geçirmez bir cama sahiptir. Bu cam aynı Mira camında olduğu gibi bıçak attığınızda kırılabilir ve görüşünüz engellenilebilir. Ve diğer yerleştirilebilir kalkanlarda olduğu gibi bu kalkanda patlayıcılarla kırılabilir. Kali, Zofia, Ash gibi operatörlerle, Florus operatörünün drone'u ile ve diğer tüm patlayıcılarla kolaylıkla kalkanı düşürebilirsiniz. Skopos karakterinin robotlarını kullanırken iki defa ölme hakkınız varmış gibi gözükse de aslında böyle değil. Eğer bir robotu yönetiyorken etkisiz hale getirilirseniz diğer robotu artık operatör olarak kullanamazsınız. Evet, her iki robotun da ayrı ayrı canları olsa da kullanmadığımız robot kamera görevinde kaldığı için ve kullandığınız robot geçiş yapmadan etkisiz hale getirildiği için aralarındaki iletişim engellendiğinde geçiş de dolayısıyla engellenmiş oluyor. Bir robot bölge içerisinde duruyor, diğer robot ile etrafta dolanıyorsunuz diyelim ve bu senaryonun yaşanmasını istemiyorsunuz. Baktığınız etrafınızı tamamen sardılar, karşı takım sizi öldürecek. O zaman hemen robotlar arasında geçiş yapıp bölge içerisinde daha sağlam duran operatörünüze geçip tekrardan takım arkadaşlarınıza yardımcı olabilirsiniz. Bir diğer büyük soru ise Bravo operatörü, E M P ya da Dokkaebi bu robotlara nasıl etki ediyor ondan bahsedeyim. Eğer Bravo operatörü ile bir robotu eklemeye çalışırsanız sadece izleme modundaki haline ekleyebiliyorsunuz. İzleme modunda duran bir robotu hacklerseniz görüşünü almış oluyorsunuz. Nasıl bir bulletproof kamerayı hacklediğiniz zaman etrafa bakabiliyorsunuz. Aynı muhabbet bunda da gerçekleşmiş oluyor. Eğer karakter o robotu operatör haline çevirirse onun bakış açısından etrafı göremiyorsunuz. Ne zaman ki o robotu tekrardan izleme moduna alır, o zaman Brava yine etrafa bakabiliyor olacak. Dokkaebi'de ise bir çaldırma geldiğinde iki operatör arasında geçiş yapamıyorsunuz ve izleme halinde olan robottayken de etrafa bakamıyor olacaksınız. Eğer bir E M P gelirse operatör halinde kullandığınız robot yine aynı şekilde kullanabiliyor olacaksınız. İnsan gibi etrafta yürüyebileceksiniz, impact atabileceksiniz, silahınızı kullanabileceksiniz. Sadece diğer robota geçemeyeceksiniz. Yani bir nevi aranızdaki bağlantıyı belli bir saniye boyunca engellemiş olacak, o kadar. Bana soracak olursanız Bravo operatörü bu robotun operatör halini hacklediğinde rastgele etrafa ateş etse veya daha yavaş yürüse, bunun gibi debufflar alsa çok daha eğlenceli olabilirdi. Veya E M P geldiğinde de aynısı olabilirdi. Yani görüşümüz hafif engellense, robotumuz biraz daha yavaş yürüse çok daha tatlı olabilirdi ama bu yönde herhangi bir şey yapmamışlar. Sadece operatörün robotlar arasındaki geçişini engellemişler. O da zaten belli bir süre oluyor E M P yediğinizde. Bravo da izleme aygıtını eklemiş oluyor. Aynı zamanda Dokkaebi'de sadece telefona geçmenizi ve robotlar arasındaki geçişinizi engellemiş oluyor. Bu kadar. Onun haricinde herhangi bir engelleme ne yazık ki burada mevcut değil. Bir de bu robot abilerimiz ne can alabiliyor ne de armor alabiliyor. Bu tabi bir debuff verse de buff olarak da zehirden etkilenmiyor. Yani smoke operatörü nasıl kendi gazından etkilenmiyorsa bu da insan olmadığı için robot olduğundan dolayı gazın içinden rahatlıkla geçebiliyor. Bu arada robotlarımız P C X otuz üç adlı yeni bir silaha sahip. Silahın hasarı, atış hızı ve tüm eklentilerin takılmasıyla bence gayet güzel, güçlü bir silah. Sekmesi çok kolay kontrol edilebiliyor ve sadece bir x'e kadar görüşleri takabiliyoruz. Bunun yanında Hibana ve Goyo operatörlerinden bildiğimiz T iki yüz yirmi dokuz pistolüne sahip olacaklar. Teçhizat olarak ise impact ve alarmları olacak. Robotların canları ayrı ayrı olsa da kullandıkları teçhizatlar aynı olacak. Yani eğer impact seçtiyseniz sadece iki tane impact atabileceksiniz. Toplamda dört tane impact'iniz olmayacak. Skopos operatörün robotları bu şekildeydi. Çok fazla bir değişikliğe uğrayacağını düşünmüyorum. İsterseniz bir robot site içerisinde dururken diğer robotla etrafta rahatça dolanabilirsiniz. Veya iki robotunuzla site içerisinde oynayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Zaten gelecekte daha fazla oynanışla community içerisinde operatörün dengesi oturmuş olur. Ben de yine aynı şekilde sezon geldiğinde size bol bol bu karakterle içerik hazırlamaya çalışacağım. Benim hoşuma giden bir operatör oldu ama daha fazla derinlemesine inilmesini beklerdim. Yani Bravo operatörü ya da Thatcher E M P C ile herhangi bir etkileşimin daha fazla olmasını beklerdim. Ama bu şekilde tasarlamışlar. Yine hayal gücümüzün daha farklı ötesinde bir operatör olarak geldi. Bu da yine beni tatmin eden güzel bir operatör oldu. Ülkesinden ve biyografisinden çok çok fazla bahsetmek istemiyorum. Belki onunla ilgili farklı bir video yine çekerim. Hile koruması tekrardan güncelleniyor. Burayla ilgili elimde bir görsel olmadığı için hızlı hızlı sizlere olayı anlatmaya çalışacağım.
Örneğin sizin elinizde bir kütüphane var ve bu kütüphanede bir tane kitap duruyor. Bu kitabın yerinin sürekli kütüphane içerisinde değiştiğini düşünün. Aynı şekilde kütüphanenizin de başka kütüphaneleri olduğunu ve bu kütüphaneler de kendi aralarında sürekli yerlerinin değiştiğini düşünün. Bu şekilde dosyalarınız kendi içerisinde sürekli değişecek ve hile uygulamaya yönelik çalıştığı için sürekli olarak nerede çalışacağını kestiremeyecek ve bu sayede hilenin bir tık daha önüne geçilmiş olacak. Ekstra biliyorsunuz ki Valve banlaması gelecek. Yani oyun Steam üzerindeyse ve siz banlanırsanız bu sizin Steam profilinizde V A C ban olarak gözükecek. Bu konu üzerinde çok fazla konuşmak istemiyorum. Önümüzdeki sezon ne kadar az hile görürsek bunu başarmış olacaklar. Geçen sezon da buna yönelik bir şeyler söylediler. Yapay zeka, cart curt vesaire dediler. Ama geçen sezon acayip fazla hile vardı. Bu sezon da aynı şekilde devam ederse zaten oyuncu sayısı iyice düşmeye devam eder ve bu da onların hiçbir işine yaramaz. Dolayısıyla daha az hile görmeye başlayacağımızı düşünüyorum, hayal ediyorum. Umarım olur. Ubisoft bunu artık yap. Bu sezon dronlara boost özelliği getirmişler. Aynı Need for Speed'de olduğu gibi artık dronlarla N O S basabiliyorsunuz. Eğer dronunuzu daha hızlı kullanmak istiyorsanız Shift tuşuna bastığınızda dronunuzu daha hızlı kullanabileceksiniz. üç hakkınız oluyor. Bir hakkınızı doldurduktan sonra diğer hakkınızın tekrardan dolmasını birazcık beklemeniz gerekiyor. Bekledikten sonra tekrardan dronunuzu hızlı bir şekilde kullanabiliyor olacaksınız. Bu özellik Brava, Twitch, Echo dronlarında da dahil olacak. Flores operatöründe bu boost özelliği yok ama Mozzie operatörü olur da herhangi bir drone'u hacklerse yine aynı şekilde boost özelliğini kullanabiliyor olacak. Solis, Dokkaebi ve Nøkk operatöründe küçük değişikliklerimiz var. Bu değişikliklerin bazılarını seveceksiniz, bazılarından nefret edeceksiniz. Sözü fazla uzatmadan Dokkaebi'de nasıl bir değişiklik var onu anlatayım. Artık Dokkaebi operatörünü aldığınız zaman round başlar başlamaz karşı rakibin telefonlarını çaldıramayacaksınız. Normalde ne yapıyorduk Dokkaebi aldığımızda? Direkt olarak telefonlarını çaldırıp ses kasarak hızlı bir şekilde rush atıp rakibimizi düşürmeye çalışıyorduk. Bu ne yazık ki artık mümkün değil. Yine iki aramamız bulunuyor ama bu iki aramamızın da dolmasını bekliyoruz. Aynı Lesion Trap'i nasıl doluyor ve daha sonra kullanıyoruz. Wamai operatörün özelliği nasıl doluyor ve öyle kullanıyorsak bu operatörde de aynısı söz konusu. Round başladıktan kırk beş saniye sonra bir özelliğimiz doluyor. O özelliğimizi harcasak da harcamasak da diğer özelliğimiz arka tarafta dolmaya devam ediyor. O da yine aynı şekilde kırk beş saniyede doluyor ve iki hakkımız bulunuyor. Birinci hakkımız dolduğu anda direkt olarak çaldırmamızı gerçekleştirebiliyoruz. Ama yok ben iki aramayı da peş peşe kullanmak istiyorum diyorsanız ikinci aramanızın da mecburen dolmasını beklemek zorunda kalacaksınız. Bir diğer operatör değişikliğimiz ise Nøkk operatörüne geliyor. Nøkk operatörünün silahını biraz daha güzelleştirmişler. Sekmesi artık çok daha tatlı olmuş. Aynı silah Smoke'da olduğu için aslında Smoke operatörünün bu silahına da buff gelmiş diyebiliriz. Ayrıca Nøkk'un özelliğine de güzel bir değişiklik gelmiş. Nøkk operatörünün özelliğini kullandığınız anda eğer ki bozulmaya uğramıyorsanız, yani koşmuyorsanız, yavaş adımlarla ilerliyorsanız Özelliğinizin süresi bitmiyor. Yani sonsuza kadar kameralara görünmeyebilirsiniz. Bu da Nøkk için tatlı bir değişiklik olmuş. Base'den özelliğini basıp yavaş yavaş içeriye kadar gittiğinizde rakip sizin nereden geldiğinizi katiyen anlamayacak. Ama hafif bir şekilde koştuğunuzda biliyorsunuz ki Nøkk operatörü glitchleniyor ve bu glitch'ten yine anlaşılabilirsiniz. Aynı zamanda özelliğinizin kullanma süresi de azalmış olacak. Bu arada özelliğiniz bittiğinde veya azaldığında biraz daha zor doluyor. Dolma süresini burada bayağı bir arttırmışlar. Ama dengeli ve taktiksel bir şekilde kullanırsanız da özelliğinizin kullanma süresini kolay kolay bitirmeyeceğinizi düşünüyorum. Gelelim Solis operatörüne. Solis operatörü biliyorsunuz ki geçen sezon büyük bir nerf almıştı. Bu sefer de Solis operatörünü iki aşamalı hale getirmişler. İki aşama diyorum çünkü artık Solis operatörünü direkt kullanmaya başladığınızda elektronik cihazları görseniz bile bu cihazların ne olduğunu göremeyeceksiniz. Ayrıca artık sadece dikdörtgen alanın içerisinde bulunan cihazları görebileceksiniz. Ekranın tamamına çıkan elektronik cihazlar tarih olacak. İlk aşamadaki özelliğimizi sınırsız bir şekilde kullanabiliyor olsak da yine belli bir süre boyunca kullanabileceğiz. Bu süre bittikten sonra tekrar özelliğimizin dolmasını beklemek zorunda kalacağız. İkinci aşama ise üç defa kullanılabilecek. Bu aşamada E tuşuna bastığımızda bir tarama gerçekleşecek ve bu tarama sayesinde hangi elektronik cihazlar olduğunu görebileceksiniz. Aynı zamanda karşı takıma da bir bildirim gözükecek. Nasıl ilk spot'u attığımızda kameralara gözüktüğümüz söyleniyorsa Solis operatörü de bizi gördüğüne dair cihazlarda bir işaret çıkacak. Bu ikinci aşamayı kullandığımızda her elektronik cihazın ne olduğunu görsek de özelliğimizi kullanmıyorken bile otomatik bir şekilde tüm süremiz gidecek. Ama ilk aşamanın süresi tam bitmeden önce ikinci aşamaya geçersek bu sefer de bir nevi ekstra süre almış gibi olacağımız için yine dikkatli ve taktiksel bir şekilde kullanmak zorunda kalacağız. Güncellemenin büyük bir kısmı bu şekildeydi. Elimde daha fazla görsel olmadığı için kalan kısmını size hızlı bir şekilde aktarmaya çalışacağım. Shooting Range'e tatlı bir güncelleme geliyor. Bu güncelleme sayesinde kuklaların önüne bir duvar ekleyebileceksiniz. Bu duvarların arkasından size Q E peekleri atacak ve siz de onları vurmaya çalışacaksınız. Aynı oyun içerisinde nasıl birisi size kapının arkasından bakıyorsa o şekilde kuklalar da kendini gösterecek ve siz de çok rahatlıkla alıştırma yapabileceksiniz. Alıştırma demişken yapay zekaya da bir güncelleme geliyor. Yapay zekaya karşı sadece atak olarak çatışabiliyordunuz. Şimdi artık defans modunu da seçebiliyorsunuz. Defans karakterlerini alarak ataktaki yapay zekaya karşı savaşıp oyuna başlamadan alıştırma yapabileceksiniz. Son olarak oyunun içerisine Siege Cup adı altında bir turnuva modu eklenecek. Bu turnuva modunda ekstra ödüller toplayabileceksiniz. Eğer daha önceden gördüyseniz LoL'de Clash muhabbeti vardı biliyorsunuz ki. Aylık turnuvalar oluyordu. Clash'e katılıyordunuz ve daha sonradan buradan aldığınız ödülleri markette kullanabiliyordunuz. Hemen hemen aynı sistem Rainbow'da da gelmiş olacak. İki haftada bir defa oynayabileceğiniz bu turnuva modunda Takımınızla beraber diğer başka takımlarla mücadele edeceksiniz. Bununla ilgili yine ben size ayrıntılı olarak video çekeceğim. Siege Cup içerisinde oynadığım videoları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Normal maçlara göre biraz daha zor olacak. Çünkü kendi seviyenize göre rakiplerle eşleşeceksiniz. Ayrıca turnuva modunda oynayacağınız için çok daha fazla round oynayarak rakiplerinizle karşı karşıya geleceksiniz. Bu mod test aşamasında olduğu için sadece P C oyuncuları, Avrupa ve Amerika oyuncuları dahil olacak. Toparlamak gerekirse oyun sonundaki arayüz değişecekmiş. Daha tatlı, daha anlaşılabilir hale getirecekler. Ekstradan Jaeger Elite gelecek. Ben size onu yine daha sonra göstereceğim. Oyun aratırken Shooting Range'e girebilecekmişiz. Yani casual olsun, rank olsun hiç fark etmez. Shooting Range'e girerek aim'imizi sıcak halde tutabileceğiz. Custom maç kurma ayarlarına bir versus bir moda ekliyorlar. Oradan daha rahat bir şekilde bir versus bir ekleyebileceğiz. İlerleyen süreçte kanalıma bir versus bir attığım maçları da yüklemeyi düşünüyorum. O yüzden benim için çok daha tatlı oldu. Eğer siz de merak ediyorsanız custom lobby kurma ayarlarından buradan bir versus biri kurup arkadaşlarınızla çatışabilirsiniz. Görsel çok fazla sunamadım, kusura bakmayın çünkü Ubisoft'un bana verdiği görseller bu kadardı. Elimden geldiği kadar sizlere açıklayıcı ve hızlı bir şekilde yeni sezonu anlatmaya çalıştım. Umarım anlatabilmişimdir. Atladığım bir yer varsa yorumlarda açıklarım. Yine açıklama kısmından canlı yayınlara gelebilirsiniz. Önümüzdeki sezon bol bol yine canlı yayınlara devam edeceğim. Yine eğer hile olmazsa videolara da devam edeceğim. Eğer ilginizi çekiyorsa sizi o tarafa da beklerim. kick nokta com slash ReemBey yazarak canlı yayınlara da katılabilirsiniz. Açıklama kısmından da bütün sosyal medya adreslerime ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Umarım hilesiz, bugsız, sorunsuz tatlı bir sezon bizi bekliyordur. Bir sonraki Rainbow Six videolarında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.